Sevgili gençler, üslü sayılar 3. dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde arkadaşlar birlikte üslü sayılarda bölme işlemini çalışacağız. Güzel sorular çözeceğiz arkadaşlar. Çıkmaya çok yakın sorularla beraber olacağız. Evet, hazırsanız kalem ve defteriniz yanınızdaysa haydi başlayalım.
Zombie Apocalypse.
Sevgili gençler, dersimize üslü sayılarda bölme işleminin kurallarıyla başlıyoruz. İki tane kuralımız var arkadaşlar. Üslü sayılarda arkadaşlar bölme yapabilmek için ilk önce tabanlara bakarız. Eğer tabanlar aynıysa arkadaşlar kuvvetlerimizi çıkartırız. Yani x üzeri m ifadesini x üzeri n ifadesine böl diyorsa arkadaşlar bu ifadenin cevabı x üzeri m eksi n'dir. Yani arkadaşlar tabanımızı yazarız ve orada payın kuvvetinden paydanın kuvvetini çıkartırız. Evet arkadaşlar, bazen bu şekilde yapacağız. Bazen de bunu terse doğru da isteyebilir. Yani bize böyle çıkartma halinde bir kuvvet verebilir arkadaşlar. X üzeri a eksi b verebilir. Biz bu ifadeyi arkadaşlar tekrardan eski haline çevirmek istersek şu pozitif olan kısım arkadaşlar pay kısmına yazılır. Yani x üzeri a dediğimiz ifadeyi yukarı yazarız. X üzeri eksi b gözüken ifadeyi de arkadaşlar paydaya yazdığımızda x üzeri b şeklinde yazarız. Yani arkadaşlar biz buna bir minik örnek de verelim. Çünkü ufak tefek hatalar da yapılabiliyor. Önce kolayından verelim arkadaşlar. Mesela 7 üzeri 5 bölü 7 üzeri 2 dediği zaman arkadaşlar genelde öğrenciler yapıyor. Çünkü kural basit arkadaşlar. Neymiş kuralımız? Tabanlar aynı olduğu zaman kuvvetleri çıkartırız. Yani ne yapacağız? 5 eksi 2 diyeceğiz. Yani cevabımız arkadaşlar 7 üzeri 3 olacaktır. Bir de şöyle örnek yapalım arkadaşlar. Genelde ufak hata yapılan tarzda bir tane yapmış olalım. 5 üzeri 13 bölü 5 üzeri eksi 2 dediğimiz zaman arkadaşlar bakın aşağısının kuvveti negatif olduğunda ufak hatalar yapabiliyorsunuz. O ifadeyi arkadaşlar şöyle yapmalısınız normalde. İşte 5 üzeri 13'ten, evet arkadaşlar kuvvetimiz 13. 13'ten neyi çıkartacağız? Eksi 2. Evet arkadaşlar bakın farklı renkte yazacağım. Şu çıkartma işaretini bazen unutuyorsunuz. Evet, sonra da arkadaşlar alttaki eksi 2'yi yazmalısınız. Yani çıkartma işareti var, bir de kendi eksisi var. Ona dikkat etmeye çalışın. Yani ifade şuna dönüşür. 5 üzeri 13 artı 2. Biz yine çıkartma yapıyoruz aslında. Şu çıkartma işaretimiz ama kendi eksi de olduğu için arkadaşlar birleşince artıya dönüşecektir ve cevabımız 5 üzeri 15 olacaktır. Eğer sizler işlem hatası yapıyorsanız arkadaşlar tavsiyemiz şu. Yukarıdaki ifadeyi yazın arkadaşlar 5 üzeri 13. Sonra da şuradaki aşağıdaki ifadeyi arkadaşlar isterseniz yukarı alabilirsiniz. Yukarı aldığınız zaman da 5 üzeri artı 2 olacaktır arkadaşlar. Yani kuvvetimizin işareti değişir. Paydadan pay kısmına gönderirsek. O zaman arkadaşlar zaten hatası yapmazsınız. Ne yapacaksınız? Aşağılar aynı olduğu için yukarılar toplanırdı. Yani çarpma işlemine çevirmiş olursunuz. Ve yine 5 üzeri 15'i bulursunuz. Evet arkadaşlar, tercih size kalmış. Şimdi birinci özelliğimizi söylemiş olduk. Şimdi ikinci özelliğimizi söyleyelim arkadaşlar.
Bazen de bize bölme verdiğinde arkadaşlar orada kuvvetlerimiz aynı olabilir. Kuvvetler aynı olduğu zaman arkadaşlar ortak olan kuvvetimizi yazarız ve tabanları birbirine böleriz. X'i Y'ye böleriz. Evet. Tekrardan söylersem arkadaşlar X üzeri M bölü Y üzeri M olduğu zaman kuvvetler ortaksa arkadaşlar o ortak olan kuvveti parantezin dışında yazacakmışız. Tabanlarımızı birbirine böleceğiz. Evet arkadaşlar, bazen bu şekilde yapacağız. Bu tarafa doğru gideceğiz. Ama bazen tersini de isteyebilir. Yani parantez içerisinde bölmeli bir ifade olabilir. Bu kuvveti dağıtmamız gerekebilir arkadaşlar. O zaman parantezi açmak istiyorsanız da bu A dediğimiz kuvveti arkadaşlar hem x'in üzerine yazarız. X üzeri A. Hem de y'nin üzerine koyarız. Y üzeri A. İki tarzda da sorabiliyorlar arkadaşlar. Esnek olmalıyız. İki taraflı da düşünmeliyiz. Sevgili gençler, birçok özelliği bir arada kullanacağımız güzel bir soruyla karşı karşıyayız. Evet, bakalım bize neler söylemiş. Evet arkadaşlar, demiş ki 25 üzeri 8 çarpı 5 üzeri 10 bölü 125 üzeri 6 işleminin sonucu kaçtır diyor. Evet arkadaşlar, burada baktığımız zaman hem çarpma hem de bölme görmekteyiz. Önce ifademize baktığımız zaman arkadaşlar çarpma işlemimizi yapacağız. Yukarıyı konuşacağız. Ama arkadaşlar ne yukarılar eşit ne tabanları eşit. O zaman arkadaşlar büyük olan taban yani 25'i çevirmeniz lazım. 25 dediğimiz ifade neydi arkadaşlar? 5'in ikinci kuvvetiydi. Bu şekilde yazdıktan sonra kuvvetini yazalım. Bakın 8 görmekteyiz. Şuradaki 5 üzeri 10'a dokunmamıza gerek yok. Evet, ifademiz böyle arkadaşlar. Aşağıya da bakalım. Bakın aşağıda da 125 var. Orayı da çevirebiliriz. O ifademize baktığımız zaman da arkadaşlar 125 neydi? 5'in 3. kuvvetiydi. O zaman arkadaşlar kuvvetine baktığımız zaman 6, 10 da yazalım. Burada da şu anda arkadaşlar kuvvetin kuvveti özelliği karşımıza geldi. Onu söyleyelim. Bakın kuvvetler şöyle olduğu zaman arkadaşlar ne yapılırdı? Çarpılırdı. 2 ile 8'i çarparsak ne olacaktır? 5 üzeri 16. Yanında 5 üzeri 10 ifademiz var. Aşağıya baktığımız zaman yine kuvvetin kuvveti arkadaşlar. 3 ve 6 olan kuvvetleri çarpmamız lazım. Yani 5 üzeri 3 çarpı 6 18. Bu şekilde yazıyoruz. Şimdi arkadaşlar kuvvetin kuvveti özelliğini kullandık. Sırada ne var? Çarpma özelliğimiz var arkadaşlar. Pay kısmına baktığınız zaman pay kısmımızda arkadaşlar tabanlar aynı. O zaman yukarılar ne yapılırdı çarpmada? Toplanırdı arkadaşlar. O zaman pay kısmını konuştuğumuzda 16 ve 10 sayısını toplarsanız arkadaşlar 26 olur. Paydamızı yazalım. O da 5 üzeri 18'di. Son ifademizdeyiz arkadaşlar. Artık bölme yapacağız. Bölmede ne yapılırdı? Tabanlar aynı arkadaşlar. Evet, ne yapılırdı? Kuvvetlerimiz çıkartılırdı. O zaman payın kuvvetinden paydanın kuvvetini çıkartıyoruz. 5 üzeri 8 olacaktır. Yani cevabımız D şıkkıdır. Sevgili gençler, sırada öğretici güzel bir sorumuz var. Evet, bakalım bize neler söylemiş.
Evet arkadaşlar, baktığımız zaman ifademizde hem çıkartma hem toplama görüyoruz ve bölme işlemiyle de sonucu bulmamızı istiyor bizden. Evet arkadaşlar, böyle işlemlerde ilk önce şunu düşünmelisiniz. Oradaki kuvvetlere bakmalısınız arkadaşlar. Kuvvetlerimiz küçük olanı düşünerek hepsini o küçük olan kuvvete benzetmeliyiz. Yani buraya baktığımızda arkadaşlar hem pay kısmına bakıyorum hem paydaya bakıyorum. 2 üzeri 16 arkadaşlar aralarında en küçük olanı. O zaman diğerlerini 2 üzeri 16'ya benzeteceğiz. Yani şu 20'yi arkadaşlar 16 artı 4 gibi düşüneceğiz. Şu 18'de aynı şekilde 16 artı 2 gibi düşüneceksiniz. O zaman devamında bunları parçaladığımızda şöyle bir görüntü olur arkadaşlar. 2 üzeri 20 yerine biz 2 üzeri 16 çarpı 2 üzeri 4 yazacağız. Yani çarpma işlemini terse doğru uyguladık. Evet arkadaşlar, şimdi 2 üzeri 16'yı yazdım. Küçük olana dokunmuyoruz. Şimdi aşağıda da aynısını yapıyoruz arkadaşlar. Büyük olan 2 üzeri 18'i parçalayacağız. Nasıl düşünecektik? 16 artı 2. Onu da nasıl yazacağız? 2 üzeri 16 çarpı 2 üzeri 2 artı 2 üzeri 16'mız var. Bunu da yazdık. Şimdi arkadaşlar toplama çıkartmaları yapacağız. O da ne demekti? Paranteze almak demekti arkadaşlar. Ortak olanları görmeye çalışın. Bakın pay kısmında 2 üzeri 16 ortaktır. Parantezin dışına yazılır. Şimdi içeri ne yazacağız arkadaşlar? Katsayılarını. Bu ifademize baktığımız zaman arkadaşlar 2 üzeri 16'nın katsayısıdır. 2 üzeri 4 ifadesi içeri yazılmalıymış. O da 16 idi arkadaşlar. Sadece böyle bırakırsak eksik olur arkadaşlar. Aradaki işareti yazmalıyız. Eksi. Ve bu 2 üzeri 16'yı arkadaşlar dışarıda kullandık ama onun önündeki gizli bir katsayısını unutmamanız lazım. Buraya o 1'i yazmamız gerekiyor. Evet, aşağıya geçtiğimiz zaman benzer bir şekilde arkadaşlar bakın aynı olanları görmeye çalışın ve paranteze alalım. Ortak olanı parantezin dışına yazıyoruz. Ve içeriye arkadaşlar bu 2 üzeri 16'nın katsayısı şudur. 2 üzeri 2'yi yazmalıyız. Aradaki işaretimiz artıdır arkadaşlar. Yine 2 üzeri 16'yı dışarıda kullandık ama bunun gizli katsayısı olan biri buraya yazmamız lazım. Evet, işlemimize devam edersek arkadaşlar. Orada zaten hani bölme var ama bölme de kolay. Bakın 2 üzeri 16, 2 üzeri 16 aynı olanlar birbiriyle sadeleşirdi. Geriye ne kaldı arkadaşlar? Onları yazarsak 16 eksi 1 15 olur. Aşağıya baktığınız zaman da şurası 4'tür 2'nin karesi. 4 artı 1 5 olacaktır. Dolayısıyla 15'i 5'e böldüğümüzde cevabımız 3'tür arkadaşlar. Yani cevap B şıkkıymış. Sevgili gençler, güzel çalışıyoruz ve başarıya birlikte ulaşacağız arkadaşlar. Evet, sorumuza bakalım bize neler söylemiş. Evet arkadaşlar, yine bakın toplama çıkartma işlemlerini görüyoruz ve en sonunda da bize bölme sormuş. Bu işlemin sonucu kaçtır demiş arkadaşlar. Evet, toplama çıkartmalarda arkadaşlar şuna bakmalıydık. Orada baktığımız zaman en küçük kuvvet hangisi? Evet, en küçük olan arkadaşlar burada 3 üzeri 13'tür. Aşağıya bakarsanız arkadaşlar da orada da 3 üzeri 10'dur. Demek ki yukarıda arkadaşlar en küçük olan 3 üzeri 13'e benzetme yapacağız. Alttaki ifademizde de 3 üzeri 10'a benzetme yapacağız. O zaman arkadaşlar yukarıyı düşündüğünüzde 15 sayısını 13 artı 2 gibi düşüneceksiniz.
14 sayısını 13 artı 1 gibi düşüneceğiz. Ve oradaki ifademizi arkadaşlar parçalayacağız. Yani çarpmayı terse doğru işleteceğiz. Şimdi arkadaşlar ne yapacağız? 15 yerine 3 üzeri 13, 3 üzeri 13 arkadaşlar çarpı 3 üzeri 2 şeklinde yazacağız. 3 üzeri 15 ifadesi de bu aynı şey aslında. Ama böyle daha kolay olacak. Şimdi aynı şekilde 3 üzeri 14 ifadesini yazalım arkadaşlar. 3 üzeri 13 çarpı 3 üzeri 1 şeklinde yazıyoruz. Hemen yanında da bakın 3 üzeri 13'ümüz var. Aşağıya baktığımız zaman arkadaşlar orada da baktığınızda küçük olan 3 üzeri 10'dur. O zaman arkadaşlar 3 üzeri 10'a benzetmemiz gerekiyor. Şu 12'yi düşünün. 10 artı 2 gibi düşünün arkadaşlar. O zaman 3 üzeri 10 çarpı 3 üzeri 2 gibi yazacağız. Eksi diyoruz arkadaşlar. Diğer ifademizi yazalım. O zaten küçük olan olduğu için ona dokunmadık. Bu şekilde yazdık. Şimdi arkadaşlar parantezleri alalım. Yani toplama çıkartma dediğimiz aslında parantezi almadır. Bakın ortak olanları yukarıda görmeye çalışın. Altlarını işaretliyorum. Hemen o zaman o ortak olan arkadaşlar parantezin dışına yazın. Sonra bunların katsayılarını da içeri yazacağız. 3 üzeri 13 ifadesini dışarıda kullandık. Bu katsayımızdır. 3'ün karesi yani 9. Aradaki işaretimi yazıyorum arkadaşlar. Eksi. Sonra baktığınız zaman bu 3 üzeri 13'ün katsayısı da şurasıdır. 3 üzeri 1 yani 3'tür. Sonra da yine artı işaretini koyuyoruz arkadaşlar. Ve son olarak da tabii bakın biz bu 3 üzeri 13'ü dışarıda kullandık ama görünmeyen bir katsayısını unutmayın arkadaşlar. 1 çarpı 3 üzeri 13 gibi düşünüyoruz. Şu bir ifadesini içeri yazmamız gerekiyormuş. Aşağıya geçtiğimiz zaman arkadaşlar orada da ortak olanımız 3 üzeri 10. Parantezin dışına 3 üzeri 10'u yazıyoruz. O zaman içeriye arkadaşlar bu ifadeyi dışarıda kullandığım için katsayısını içeri yazacağım. 3'ün karesi yani 9 yazıyoruz. Aradaki işaretimiz eksiymiş. Diğer 3 üzeri 10'un da arkadaşlar katsayısı bakın burada 2'ymiş. Onu da yazmış olduk. O zaman arkadaşlar tekrardan ifademizi düzenleyelim. Nasıl bir şey oluştu? Yukarıya bakarsanız 3 üzeri 13. Evet çarpı arkadaşlar şurasına bakarsanız 9 eksi 3 6 1 eklersek 7. Evet aşağıya bakalım. Oraya baktığımız zaman da 3 üzeri 10 arkadaşlar. Evet çarpı 9 eksi 2 o da 7'ymiş. O zaman sadeleşenler var. Hemen gönderelim bakın. 7'ler birbirini götürecektir. Geriye kalan ifademizde arkadaşlar kolay bir bölme işlemimiz var. Neydi arkadaşlar? Baktığımız zaman tabanlarımız aynı olursa kuvvetler çıkartılırdı. O zaman 3 üzeri 13 eksi 10. Yani arkadaşlar 3 üzeri 3 bizim cevabımız buymuş. Bunu da hesaplarsanız 27 olacaktır. Cevabımız E şıkkıymış. Sevgili gençler sırada birazcık daha zor bir soru var ama birlikte başaracağız arkadaşlar. Evet sorumuza yoğunlaşalım arkadaşlar. Bize neler söylemiş? 5 üzeri x ifadesi arkadaşlar 2 olduğuna göre demiş. 2 üzeri 3x eksi 1 bölü x ifadesinin değeri kaçtır demiş. Birazcık zor arkadaşlar. Çünkü bize 5 üzeri x ifadesini vermiş ama 2'nin kuvveti olan bir şey soruyor. O zaman arkadaşlar demek ki bizim bu tarafa doğru geçiş yapmamız lazım.
Önce arkadaşlar şu elimizdeki ifadeyi birazcık düzenleyelim. Şimdi arkadaşlar biz buradaki ifademizi şöyle ayrı ayrı yazabiliriz. 3x bölü x eksi 1 bölü x. Aslında bunun tam tersini sorsa hemen söylersiniz arkadaşlar. 3x bölü x eksi 1 bölü x ifadesini yap deseler paydalar aynı dersiniz. Yukarıları birleştirirsiniz. O zaman ifade size normal gelecek arkadaşlar. Biz sadece bunu terse doğru düşündük. Şimdi arkadaşlar böyle yapınca işlemler kolaylaşıyor. Sevgili gençler, sırada birazcık daha zor bir sorumuz var. Ama beraber başaracağız arkadaşlar. Evet, bakalım sorumuza bize neler söylüyor. 5 üzeri x ifadesi arkadaşlar eşittir 2 demiş. Olduğuna göre demiş. 2 üzeri demiş arkadaşlar 3x eksi 1 bölü x ifadesinin değeri kaçtır demiş. Niye zor diyorum arkadaşlar? Çünkü bakın burada 2'nin kuvveti olan bir şeyi soruyor bize. Ama elimizde 5 üzeri x var. Demek ki arkadaşlar biz 2'nin kuvvetine doğru geçmemiz için şu tarafa doğru bir geçiş yapacağız. Onu nasıl yapacağız arkadaşlar? Önce elimizdeki soruya bakacağız. Buradaki ifadeyi güzelleştireceğiz arkadaşlar. Oradaki ifadeyi şöyle yazabilirsiniz. 3x bölü x eksi 1 bölü x. Şu an biraz ters gelebilmiş olabilir arkadaşlar. Nereden geldi bu diyebilirsiniz. Ama size ben şöyle sormuş olsaydım arkadaşlar. 3x bölü x eksi 1 bölü x ne olur deseydim. Bu ifadede arkadaşlar paydalar eşit. Ortak paydayı yazardınız. Yukarılarda birleştirdiğinizde 3x eksi 1 o görüntüyü bulurdunuz. Ama biz tersine doğru yaptığımız için biraz zor gelmiş olabilir arkadaşlar. Şurayı tekrardan bir göz ucuyla kontrol edin. Biz ne yaptık arkadaşlar? O ifadeyi parçaladık. Şimdi artık üslü sayıları konuşacağız arkadaşlar. Burada bakın kuvvetli bir çıkartma işlemi var. Kuvvetli arkadaşlar çıkartma işlemimiz varsa o aslında şöyle bir şeydir. 2 üzeri arkadaşlar 3x bölü x bölü 2 üzeri 1 bölü x ifadesidir. Yani böyleymiş demek ki bölmeymiş arkadaşlar. Bölme olduğu için de kuvvetleri çıkartmışsınız. Biraz terse doğru gittiğimiz için soruya kolay demiyoruz arkadaşlar. Ama güzelce anlamaya çalışacağız. Beraber başaracağız. Şimdi arkadaşlar yukarıdaki ifade aslında kolay. Çünkü bakın orada minik bir sadeleşmemiz var. Hemen yapalım. Şuradaki x de buradaki x gidecektir. Yukarısı 2 üzeri 3 olacaktır. Hatta bir adım sonra ne diyeceğiz? 2 üzeri 3 8 diyeceğiz. Şimdi aşağıya bakalım arkadaşlar. Aşağıdakini söyleyebilir miyiz? 2 üzeri 1 bölü x ifadesi görüyoruz. O zaman arkadaşlar bunu da yukarıdan bulacağız. Hemen işlemimize bakalım. Bakın bu 2'nin üzerinde bir şey yok. O zaman biz ne yapacağız arkadaşlar? Buradaki gibi 1 bölü x ifadesini oluşturmaya çalışacağız. Şurayı sileyim. Evet arkadaşlar demek ki 2'nin üzerinde 1 bölü x kuvvetini oluşturmak istiyorsak 1 bölü x kuvvetini alırız. O zaman aynısını burada da yaparız. Dengenin bozulmaması lazım. Bu işlemi yaptığınız zaman arkadaşlar hemen beraber düşünelim. Bakalım ne çıkıyor ortaya. Evet arkadaşlar şimdi burada kuvvetin kuvveti olduğu için ne yapılırdı? Çarpılırdı. Yazalım o ifademizi. X çarpı 1 bölü x olur. Yan tarafta da 2 üzeri 1 bölü x olur. Ortaya çıktı. Şimdi arkadaşlar Buradaki ifademize baktığımız zaman da şurada minik sadeleşmemiz var. Onu yapalım. Bakın şuradaki x ile şuradaki x sadeleşir. 5 üzeri 1 oluşur. Yani 2 üzeri 1 bölü x arkadaşlar 5 üzeri 1 olan 5'e eşitmiş. Yani çabaladık, şu ifademizde 5 diye bulduk arkadaşlar. O zaman cevabımız 8 bölü 5'miş. Cevap B şıkkıymış. Sevgili gençler, sırada yine kaliteli bir sorumuz var. Evet, bize neler söylemiş bakalım arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, hem kuvvetin kuvveti özelliğini hem çarpmayı hem de bölmeyi gördüğümüz bir sorumuz var arkadaşlar. Bu ifadenin eşiti aşağıdakilerden hangisidir diyor. Evet arkadaşlar, önce parantezleri açmaya çalışacağız. Yani işaretlerine dikkat ediyoruz arkadaşlar. Burada birinci ifademize baktığımızda işareti eksi arkadaşlar. O zaman kuvvete bakacağız. Bu işaret eksi mi kalacak yoksa artı mı olacak arkadaşlar? Bakın parantezin dışındaki kuvvetimiz tek sayı olduğu için arkadaşlar eksi olan işaretimiz değişmez. Yine eksi olacakmış. Sonra arkadaşlar kuvvetin kuvveti özelliğinde ne yapılırdı? Kuvvetler çarpılırdı. 4 çarpı 5 diyoruz. Demek ki bu ifade arkadaşlar eksi a üzeri 20'ymiş. Parantezi açtık. Yine aynı şekilde diğerlerini yapalım. Arada çarpma işaretimiz var. Şimdi buna baktığımızda arkadaşlar şurada bakın yine eksi işaretini görüyoruz. O zaman dışarıdaki kuvvete bakacağız. O ifade arkadaşlar bakın eksi 2. Eksi 2 çift sayı olduğu için arkadaşlar bu eksi işaretimizi artıya çevirir. Yani parantezin dışındaki arkadaşlar çift sayıysa eksi işareti artıya dönermiş. O zaman a üzeri diyeceğiz. Kuvvetin kuvveti özelliğinden dolayı da 3 ile eksi 2'yi çarparsanız a üzeri eksi 6 olduğu ortaya çıkar arkadaşlar. Devam edelim. Üçüncü parantezimi açmaya çalışalım arkadaşlar. Orada da yine işaretimiz başlangıçta eksi arkadaşlar. O zaman parantezin dışındaki kuvvete bakıyoruz. İçindeki kuvvetler etkili değildir arkadaşlar. Parantezin dışındaki kuvvetlere bakmalıyız. Oradaki tek sayısı arkadaşlar burada olduğu gibi işareti değiştirmez. Yine bunun işareti arkadaşlar eksi olacakmış. Parantezin dışındaki kuvvetimiz tek sayı olduğu için işareti değiştiremedi. Sonra ne yapıyoruz arkadaşlar? Kuvvetin kuvveti özelliğinden dolayı eksi 4 ile 7'yi çarpıyoruz. Eksi 28 yazıyoruz. Paydaya geçelim arkadaşlar. Orada baktığımız zaman yine bakın negatif bir ifade görüyoruz. İçerideki kuvvet önemli değilmiş. Dışarıdaki kuvvetimize bakacakmışız. Oradaki tek sayı olduğu için arkadaşlar yine işaretimizi değiştirmez. Yani eksi a olarak yazacağız. Kuvvetimizde de 2 çarpı 9 18 olacaktır. Çarpı diğer ifademize baktığımızda arkadaşlar yine bakın eksi görüyoruz. O zaman dışarıdaki kuvvete bakıyoruz. Eksi 3. Eksi 3 tek sayı arkadaşlar. O yüzden yine işaretimiz değişmeyecektir. Eksi a olacaktır. O zaman da 4 çarpı 3 eksi 12 diye de kuvvetine yazıyoruz.
Evet arkadaşlar, isterseniz ilk önce yukarıyı yapalım. Yukarıdakinin işaretini bulalım. Orada arkadaşlar şuradaki eksiyle bunun önündeki gizli artıyı çarparsanız eksi olur. Ondan sonra o bulduğumuz eksiyi de arkadaşlar şunu da çarparsanız artı buluruz. Yani yukarıdakinin işareti artı olurmuş. Ve çarpmada arkadaşlar tabanlar aynı olursa yukarılar toplanırdı. 20 eksi 6 toplarsak 14 yapar arkadaşlar. 14 ile de eksi 28'i topladığınızda eksi 14 yapacaktır. Yukarıdakileri toplayınca kuvvetimiz eksi 14 geldi. Alttakine bakarsak arkadaşlar eksi ile eksiyi çarparsanız artı olacaktır. A üzeri. Şimdi bakın tabanlara baktığımız zaman aynıysa kuvvetler toplanırdı. 18'de eksi 12'yi toplarsanız da 6 olacaktır arkadaşlar. O zaman bu işlemimizde de şimdi işaretimiz zaten artı gelecektir. Artıya artıya bölersek artı olur. O yüzden bir şey yazmamıza gerek yok. Bölmeyi yaparsak da arkadaşlar tabanlar aynıysa ne yapılırdı? Kuvvetler çıkartılırdı. Yukarıdakinin kuvvetini yazacağız. Sonra araya çıkartma işareti koyacağız arkadaşlar. Sonra aşağıdakinin kuvvetini yazacağız. O da arkadaşlar 6 idi. O zaman bu işlemi yaptığınız zaman A üzeri eksi 20 ifadesine ulaşırsınız. Bakıyoruz arkadaşlar, cevabımız A şıkkıymış. Sevgili gençler, sınavlarda çıkabilecek güzel bir soruyla dersimizi tamamlayacağız. Evet, bakalım bize neler söylemiş. Evet arkadaşlar, diyor ki boş bir yük gemisinin sırasıyla diyor arkadaşlar A, B ve C limanlarından aldığı yük ile boşalttığı yükler yukarıdaki tabloda gösterilmiştir. Evet arkadaşlar, buna göre diyor B limanından ayrılırken gemide bulunan yük miktarının C limanından ayrılırken gemide bulunan yük miktarına oranı kaçtır demiş. O zaman arkadaşlar şöyle altını işaretleyelim. Bir oran bulacağız. Bölme yapacağız. Ama önce birinci ifadeyi bir hesaplamaya çalışalım. Yani B limanından ayrılırkenki duruma doğru gidelim arkadaşlar. Önce arkadaşlar boş olan yük gemimiz A limanına uğruyor ve şu yükü alıyormuş arkadaşlar. Bakın aldığı yük diyor. Aldıysa arkadaşlar şöyle yazalım. Artı diye düşüneceğiz. Eğer boşaltıyorsa çıkartma gibi düşüneceğiz arkadaşlar. Evet. Şu anda buna artı diye düşündük. Gemiye yükledik arkadaşlar. Şimdi A limanında bir yük boşaltmamış arkadaşlar. O zaman ne yapacağız arkadaşlar? Şimdi B limanına gidiyoruz. B limanında yine aldığımız yük var. O zaman bunu da ekleyeceğiz. Yani çünkü gemiye ekleniyor bu yükler arkadaşlar. Toplama yapmalıyız. Evet, bunu da yazdım arkadaşlar. Sonra B limanından ayrılırken arkadaşlar şu yükü de bırakıyormuş. Evet arkadaşlar, o zaman onu da çıkartacağız. 1,7 çarpı 10 üzeri 8 diyeceğiz. Şu anda arkadaşlar birinci cümleyi yapmış olduk. B limanından ayrılırken ki gemide bulunan yük miktarı budur arkadaşlar. Bunu bir hesaplayalım. Sonra diğerine bakarız. Şimdi arkadaşlar buradaki ifademizde burası güzel aslında. 10 üzeri 7. Burası 10 üzeri 7. Şurayı birazcık değiştirmeniz lazım arkadaşlar. Orayı güncelleyelim isterseniz. Buradaki ifademiz arkadaşlar kuvvetimizi azaltmamız gerekiyor. Aynı kuvvetleri görebilmek için 10 üzeri 7 yapmamız lazım arkadaşlar. O zaman buradaki kuvveti bir azaltırsak arkadaşlar dengenin bozulmaması için burayı büyütürüz. Yani 10 ile çarparız. 10 ile çarparsanız da virgülü sağ tarafa kaydırırsınız. 17 olur arkadaşlar.
Yani o 1,7 çarpı 10 üzeri 8 ifadesi 17 çarpı 10 üzeri 7'ye eşittir. Şimdi böyle düşündüğümüz zaman artık bu toplama çıkartmayı yapabiliriz. Ne yapacağız arkadaşlar? Ortak parantezi alacağız. Bu şekilde yazdık. İçeriye katsayılarını yazacağız. Artı 25, artı 28 ve eksi arkadaşlar şuradaki ifadeyi düşünürsek 17'dir. Evet, bu ifadeyi yaptığımız zaman içeriye hemen düşünün isterseniz arkadaşlar. Şu parçayı çıkartırsanız 11 olur. 28'den 17 çıkarttım 11'dir. 11 ile 25 toplarsam 36'dır. Yani bu ifade arkadaşlar 36 çarpı 10 üzeri 7'ymiş. Şu anda arkadaşlar B limanından çıkarken ki bizim gemimizde bulunan yük miktarını ifade etmiş olduk. Şimdi araya çizgi çizelim. Kafamız karışmasın. Bu birinci ifademiz. Bunu birazdan pay kısmına yazacağız. Oranlama yapacağız. Şimdi ikinci durumu düşünmeye çalışalım. C limanından arkadaşlar ayrılırken demiş gemide bulunan yük miktarına oranı. Şimdi biz B'den ayrılmıştık arkadaşlar. Gemimizde ne kadar vardı? 36 çarpı 10 üzeri 7. Sonra arkadaşlar baktığımız zaman şimdi C limanına geldiğimiz zaman yük alıyoruz farkındaysanız. O zaman aldığımız yükü ekleyeceğiz. Yine toplama yapacağız. 0,3 çarpı 10 üzeri 9. Bu limandan da arkadaşlar C limandan ayrılırken de şu yükü boşaltıyormuşuz. O zaman çıkartacağız. Çünkü yükümüz azalacak. 2,6 çarpı 10 üzeri 8. Bu da arkadaşlar işlemini yaptığımız zaman neyi anlatacak bize? O C limanından ayrılırken gemimizdeki olan yük miktarını anlatacak. O zaman arkadaşlar biraz düzenlemeye çalışalım. Şurada en küçük kuvvete baktığınız zaman 10 üzeri 7. O zaman diğerlerini de 10 üzeri 7'ye çevirmeliyiz. Bakın şurayı 10 üzeri 7 yapmak istiyorsak o zaman şu yapılır arkadaşlar. Şurası 9 dediğimiz 2 azaldığı için arkadaşlar o zaman şuradaki ifademizde 2 virgül kaydıracağız. Yani yüzde çarpacağız. Bir virgül kaydırırsak 3 olur arkadaşlar. Şuraya gelir. O zaman bir de 10 ile çarparsak 30 olur. Yani o ifade arkadaşlar 30 çarpı 10 üzeri 7'ye eşitmiş. Hemen yanındakine bakarsak da arkadaşlar burayı da yine 10 üzeri 7 yapmak istediğimiz zaman arkadaşlar bir virgül sağ tarafa kaydırırsak 26 olacaktır. O zaman arkadaşlar 10 üzeri 7 parantezine aldığınız zaman ifademizde 36'yı içeri yazacağız. Artı arkadaşlar 30 ifadesini yazıyoruz. Sonra arkadaşlar eksi diyoruz 26. Evet. Şu anda bu işlemimizi yaparsak da C limanından ayrılırken gemimizde bulunan yük miktarını söylemiş olacağız. Şu parçayı hemen yaparsanız arkadaşlar 30'dan 26 çıkartın 4 olacaktır. 4'e 36 eklersek 40 olur. Yani o zaman da arkadaşlar 40 çarpı 10 üzeri 7'ymiş. Evet, o söylediği ifadeyi şimdi yapalım arkadaşlar. B limanındaki yük miktarını hemen yazalım. Ayrılırken ki yük miktarımız buydu arkadaşlar. C limanından ayrılırken ki yük miktarımız da buydu. Bunları oranla dediyse bölme yap diyor bize. Birbirine böldüğümüz zaman bakın bunlar giderler. O zaman bunları da arkadaşlar 4'e böldüğünüz zaman 9, 4'e bölerseniz 10 olacaktır. Yani cevabımız 9 bölü 10'muş. Cevap B şıkkıymış.
Sevgili gençler, 3. dersimizi tamamlamış olduk. Evet arkadaşlar, birlikte güzel bir seriye başladık ve üslü sayılar çalışıyoruz arkadaşlar. Ama bir taraftan da ÖSYM nasıl sorar serimizde gözden kaçırmayın arkadaşlar. Çünkü orada da üslü sayılarla ilgili arkadaşlar günün sorularını yayınlıyoruz. Oradan da onları takip ederseniz arkadaşlar başarıya daha kolay ulaşacaksınız. Evet, sizlere güveniyorum. Yine görüşürüz. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar.